Kayseri Kadir Han Stadyumunda Kayserispor Galatasaray'ı konuk ediyor. Geçen sezonun şampiyonu. Bakalım Kayseri'de ne yapacak? Etkili geldi Kayserispor içeriye. Ramazan vuruyor. Seken top Günay direkt. Dışarıya gitti. İnanılmaz bir pozisyon. Çıktı hata. Taç içinden önce Günay. Araya bir pas. Victor Osimhen'den önce araya girdiler. Güzel sıyrıldı. İçeriye doğru sokuldu. Kafa vuruşu ve gol! Joe Mendes. Yeni transferi Bellona Kayserispor'u bir sıfır öne geçiriyor. Joe Mendes. İkinci yarıya başladı Galatasaray. Etkili geliyor Torreira, bir bir geçti. Torreira vurdu. Bilal Beyazıt. Bilal çıkardı. Etkili geldi Galatasaray. Lemina araya bir pas. Sane, Sane kaleci Bilal'le karşı karşıya Bilal'in üstüne vurdu. Şut son anda Günay. Etkili geldi Galatasaray içeriye. Kafa vuruşu ve gol! Sane attı ama offside. Offside bayrağı kalktı Sané'nin golünde ve maç bitiyor. Galatasaray umduğunu bulamadı.